yüz seksen haneli bir köy burası. Beş mahalle, beş mahallenin her birinde bir cami ve bir camide imam var. Yüksek kadro, kadro ile çalışan bir imam ama öğretmen yok. Köylünün, köylünün çocuğunu okutacak öğretmen yok. Bu Türkiye'nin acı gerçeği. Bir taşımalı eğitime geçti. Köy çocuklarını ilçelerde, illerde birleştirdi. Orada güç olanaklarla kalabalık sınıflarda yarım yamalak diyebileceğimiz bir eğitim sistemi oluşturdular. Köylerde okulları kapattılar. Sanki devlet bir köyde beş tane imama kadro açıp maaş veriyor, bir öğretmenin maaşını veremiyor. Oysa bir okulun masrafı bir caminin masrafı kadar yoktu. Çünkü okulunun masrafını, çocukların masraflarını köylü kendi donatıyordu, kendi çekiyordu.